Ben Aysma. Bugün sizlerle resimlerimi tanıtıyorum. iki. Bu resmimi üç boyutlu yazı e, çalışmamdan görebilirsiniz. Böyle bir resim. Bunun şeyi yok, videosu yok. Bunu zaten ilk yap, ilk kanalı açtığımda yapmıştım. Böyle bir tane resmimiz. Zaten bir videomu, iki videomu mu öyle bir şeyin içine koymuştum. Bir tane gökkuşağı olan bir tane, yani gökkuşağı yapma videosunda da bu resmi inceleyebilirsiniz. Storyleri de var zaten, onları izleyin. Wednesday yazısımı yazı yapmıştım böyle. Gördüğünüz gibi. Wednesday. Bunun da yeni story'si var. Bir tane böyle e, bunun adını Zeynep koydum. Üstünde de yazıyor zaten. Şimdi yaptığım bir tane resim. Bu kadar. Resimlerin daha çok gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.